Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. O kadar bir zarif model yapacağız ki hep birlikte başlayacağız. İlk motifi sizinle birlikte yapacağım. Daha sonra eklenişlerini göstererek videomuzu tamamlayacağız. Bizim için gerekli olan floş iple çok güzel zarif düşüyor arkadaşlar. Bu Leylak markası 50 numara oya ipliği. 50 numara Leylak markası oya iplikleri. Bir de şöyle kurşun kalem kullanacağız modelimizde. O kadar kolay ki çok da tatlı zarif bir model. Birçok alanda kullanacağınız yatak odası, mutfak takımı, bohça kenarı, her kullanmak istediğiniz yerde kullanabilecek bir model. Ben tabii şimdi ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet zincir çektim. İlk başladığım noktaya batıp kapatıyorum. Bir yuva oluşturuyorum. Evet, şu fazlalığımızı biraz keselim. Bakın bir yuva oluşturduk. Şimdi biraz daha yakınlaştıralım. Şimdi ilk zincirime 7 adet çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başına bir alıyorum. Oluşturduğum yuvaya giriyorum. 2, 2 çekiyorum. Bu birinci yuva. 4 zincir çektim. Başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. 2, 2 çektim. Bu ikinci yuva. 4 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. 2, 2 çektim. Üçüncü yuvam. 4 zincir çektim. Başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 oldu yuvamız. 4 zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Oluşturduğum yuvaya giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 5 oldu. 6. yuvam için 4 zincir çekip bakın bu ilk başladığımızı 1, 2, 3 sayıp şu 4. zincirde kapatıp sabitleyip 6. yuvamızı yapıyoruz. İlk başladığımız yuvanın duvarında. Şimdi ilk yuvama giriyorum. Bir sık iğnesi, bir zincir. İlmeğimi genişlettim. Hemen kalemimi alıp takıyorum. Bu birinci ilmeğim.
Aynı yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde 1, 2 zincir çektim ve taktım. Bu ikinci ilmeğim. Aynı yuva içerisine girdim. 1, 2 zincir çektim ve taktım. 3, aynı yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. 4. 4 tane ilmeğimiz oluştu. Yandaki yuvaya giriş yaptım tığımı. İpin ucunu aldım. Burada 1, 2 zincir çektim, taktım. Bu birinci, ikinci yuvamızdayız. İpin ucunu al, dibinde 2 adet zincir çek ve tak. Bu ikinci yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıyorum. Dibinde 2 adet zincir çekip takıyorum. Üçüncü yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. 4. 4 ilmek de buradan çıkardım. Şimdi üçüncü yuvama giriyorum. İpin ucunu alıyorum. Dibinde 2 adet zincir çektim, taktım. 1, 2, yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıyorum. Dibinde 2 zincir çekip takıyorum. 3, yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. 4. Şimdi 3 yuvamıza yaptık arkadaşlar. 4, 8, 12 tane ilmeğimiz var. Her yuvada 4 ilmek. Şimdi bakın, 4. yuvaya giriş yaptım. İpin ucunu aldım. Dibinde 2 adet zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Artık takma zor oluyor. 3 tane yaptıktan sonra çıkartalım. Bundan sonra devam edelim. Gördüğünüz gibi artık takması zor olacak arkadaşlar. Bu dördüncü yuvadan ilk ilmeğimiz. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. İkinci ilmeğim. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. Üçüncü ilmeğim. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu alıp dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. Dördüncü ilmeğim. 4 de buradan çıkardım. Beşinci yuvama giriş yaptım. 2 zincir çekip taktım. Şimdi buradan da 4 ilmek çıkaracağım. Şuradan son yuvadan 3 ilmek çıkaracağız. Dördüncü ilmeği nasıl yapacağımızı göstereceğim. Buradan 4 ilmek çıkaralım. Buraya geçelim. 3 tane çıkarıp dönelim. Şimdi son yuvadan 3 ilmek çıkardım. Dördüncü ilmeğimizi yukarı çıkabilmek adına örümcek yaparak yapacağız arkadaşlar. Yani yuva içerisine girdim. Yine ipin ucunu aldım. Yine dibinde 2 adet zincir çektim. Şöyle kalemime taktım. Boyutunu ayarladım. Şimdi buradan ipin ucunu şuradan kalemden tekrar bunu çıkarıyorum. Boyutunu ayarlamak adına yaptık. Diğer ilmeklerimizin boyutuyla bir olsun diye. Yani şöyle de tutabilirsiniz. Bakın şuradaki ilmeklerin boyutunda bir ilmek boyutu elde ettim. Şimdi ipin ucunu alıyorum. Buna örümcek yapıyorum.
Dördüncü ilmeğimizi, son yuvadaki dördüncü ilmeğimizi bu şekilde elde ediyoruz. Şimdi kalemdekilerini de çıkarıyorum. Bakın son ilmeğime örümcek yaptım. Şimdi bunun üzerine 4 adet zincir çekiyorum. 3, 4. Hemen ilk ilmeğe girip ortasında kapatıyorum. Gördüğünüz gibi hem yukarı çıkmış olduk. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4 zincir. Devamındaki ilmeği alıp içine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Devamındaki ilmeğimi alıyorum. Bakın yönleri dönmüşse düzeltelim. Girip kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen devamındaki ilmeğimi aldım. Bakın yönü dönmüş. Düzelttim, girdim, kapattım. 4 zincir çekerek bütün ilmekleri buraya kadar toparlayıp dönelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün ilmekleri toparladım. Aralara 4 zincir çekerek ilmeklere kapatarak. Buraya geldik. Şimdi son 4 zincirimizi çekiyoruz. Bakın burası örümcek yaparak yaptığımız nokta. Buraya tepeye batalım. Buradan ipimizi buraya sabitledik. Şimdi ilk araya 4 zincirli ilk araya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Bakın bu şekildeyiz şu an. İlk aramıza bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 4 zincir çekiyorum. Başını iki kez alıp aynı boşluğa araya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Sonra ikisini birden çektim. 7 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başını iki kez alıp devamındaki 4 zincirli arama giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıp şu son 2'yi tutuyorum. Başını iki kez alıyorum. Tekrar giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi üçünü birden çektim. 7 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Başını iki kez alıyorum. Devamındaki araya giriyorum. Bakın buraya 4 zincirli arama giriyorum. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2. 2 ilmeğimi tutuyorum. Başını 2 alıp tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi üçünü birden çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Başını iki kez alıp yuvaya giriyorum yandaki. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Son iki ilmeğimi tutuyorum. Başını iki kez alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İpin ucunu alıp hepsini birden çektim.
Bütün aralara bu şekilde yapalım arkadaşlar. Şundan 24 tane olacak. Şu sonunda, sıranın sonunda şu yuvalardan 24 tane olacak. Şu an 3 tane olmuş. 1, 2, 3. Bitiminde 24 tane olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün yuvalara aynı işlemi yaptık. Yani o 4 zincirlerin üzerine yaptık. Şimdi bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Şimdi son 7 zincirimi çekeceğim. Bu da 24 olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buraya ilk başladığımız noktaya batıp burayı sabitledik. Bu da 24 oldu. Şimdi burada ilk motifimizi tamamını çevresini döneceğiz. Yani yuvaya girdim. 1, 2, 3 sık iğnesi yaptım. 4 zincir çektim, kapattım. Yuvaya girdim. 1, 2, 3 sık iğnesi. Yandaki yuvaya girdim. 1, 2, 3 sık iğnesi yaptım. 4 zincir çektim, girdim, kapattım. 3 adet sık iğnesi daha yaptım. Yandaki yuvaya giriş yaptım. 1, 2, 3 sık iğnesi yaptım. 4 zincir çektim, girdim, kapattım. 3 adet sık iğnesi daha yapıyorum. Yani bakın şu şekilde her yuvaya 3 sık iğnesi, 4 zincir, 3 sık iğnesi. 3 sık iğnesi, 4 zincir, 3 sık iğnesi. Bütün etrafına buradaki yaptığım işlemin aynısını yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, bütün etrafını gösterdiğim gibi yaptım. Gördüğünüz gibi o kadar zarif ki arkadaşlar, çok tatlı oldu model. Kalemle yapın mutlaka şu ilmekleri. Kalemle daha düzgün duruyor gördüğünüz gibi. Şimdi ilk başladığım noktaya kadar geldim. Son yuvama da 3 sık iğnesi, 4 zincir, 3 sık iğnesi yaptım. Şimdi burayı ilk başladığım noktaya batıyorum. İlmek alıp diğer ilmeğimden geçirip sabitledim. Bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. Bakın motifleri bu şekilde devam edip gideceğiz. Şimdi ilk motifin bütün etrafını yaptık. İkinci motifte son 3 yuva kalınca bakın 1, 2, 3. Şöyle 3 yuva kalınca eklemesini yapacağız. Ben ikinci motifi de bu motifi nasıl yapmışsam yapıp son 3 yuva sık iğnesi yapılacak son 3 yuva kalınca eklemesini göstereceğim. Motiflerimi hazırladım geldim arkadaşlar. Eklentisini göstereceğiz. Bir tane motifimizi böyle tamamen yapmıştık. Şimdi ikinci motifimizden bakın son 3 tane yuva kalınca sık iğnesini yapmadığım Bakın girdim son 3. yuvama. 3 adet sık iğnesi yaptım. 2 zincir çektim. Şimdi diğer yapmış olduğum motifimi alıyorum. Hemen şöyle herhangi bir yuvadan tutturup başlıyorum. Düz yüzü gelecek şekilde tutup sabitledim. 2 zincir çekip tekrar şöyle tuttum. Yuvama döndüm, kapattım. 1, 2, 3 tane sık iğnesi yaptım. 2 zincir kapattıktan sonra. Şimdi ikinci yuvaya geçtim. 1, 2, 3 sık iğnesi yaptım. 2 zincir çektim. Hemen devamındaki yuvaya girdim. 2 zincirimi sabitledim. Tekrar 2 zincir çekip yuvaya dönüyorum. Girdim, kapattım. Bir altında son yuvama geçiş yapıyorum. 3 tane sık iğnesi yaptım. 2 zincir çektim. Bakın üçüncü karşısından üçüncünün 4 zincirli yerden giriyoruz içine. 2 zincir çekip tekrar yuvaya dönüp kapatıyorum. 1, 2, 3 sık iğnesi yapıyorum. Bakın birleştirdik. Şimdi bu ilk başladığımız noktaya gelmiş olduk. Buraya girip ipime sabitledim. Bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar bu iki motifi nasıl yapmış isem birleştirmesini. Bunu istediğiniz boyutta yine bunun karşılığından, yani bakın burayı ekledikten sonra bu üçünü ekledik ya, 24'tü. Bakın şu üçünü ekledik. Kalan şeyi sayalım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tane kaldı. 3 tane çıkarırsak 18 kalır. Yani bunun şurada 18'in yarısı 9 eder. Bakın şöyle. Şimdi ekleyeceğiz ya arkadaşlar, diğer motifi şöyle gelip ekleyeceğiz ya. Bakın şu eklentinin yanından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 saydık. 9'u bu tarafa bıraktık. Şu üçünden ekliyoruz. Tam karşılığı 9 da burada kalıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 gördüğünüz gibi. 9 burada, 9 burada, 18. 3'ü burada eklenti yeri 21. 3'ü de buradaydı 24. Şimdi alt kısmını nasıl ekleyeceğiz? Hemen onu da gösterelim. Şimdi arkadaşlar bakın yine son 3 tane kalınca, yani bunu istediğiniz boyutta eklediniz böyle. Tam karşılığı 9 burada, 9 burada, şuradaki 3'ten ekliyorsunuz. Alt sıraya geçince yine son 3, bakın 1, 2, 3 yuva kalınca yuvama girdim, 3. yuvama 3 tane sık iğnesi yaptım, 2 zincir çektim. Şimdi bunu alıyorum. Buradan 3 tane bırakacağız şu iç kısımdan bakın. 1, 2, 3. Şu 4'ten tutturacağım.
Girdim. Sabitledim. 2 adet zincir çektim. Tekrar yuvaya döndüm, kapattım. 1, 2, 3 sık iğnesi. Yandaki yuvaya geçtim. 1, 2, 3 sık iğnesi yaptım. 2 zincir çektim. Hemen yanındakinden tutturdum, sabitledim. 2 zincir çekip yuvaya döndüm, kapattım. 3 adet sık iğnesi yapıyorum. 2, 3. Üçüncü yuvama giriş yapıyorum. 1, 2, 3 sık iğnesi, 2 zincir. Karşıdan 3. yuvasına giriş yaptım, sabitledim. Tekrar 2 zincir, yuvaya döndüm, kapattım. 1, 2, 3 sık iğnesi yaptım. Bakın şuraya ilk başladığım noktaya battım, ilmek aldım. Diğer ilmeğimin arasından geçirdim. Bir de zincir çekip sabitledik. Bakın aşağı kısma da böyle iniyoruz. Yani şurada 1, 2, 3 tane bırakıyoruz. Bakın şu tutturduğumuz yerden 1, 2, 3 sayıp dördüncüden tutturup 3 kez tutturuyoruz. Şimdi buna ve buna nasıl tutturacağız? Hemen onu da gösteriyorum. Bu sefer 9 tane yapılmamış tepe bırakıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. son 9. yuvama girdim. 3 sık iğnesi yaptım. 2 de zincir çektim. Şimdi bunu da bakın. 1, 2, 3, 4, 5, şu 6.dan tutturacağım. Üçünü buradan yapınca 3 de arada kalacak. Tutturdum. Tekrar 2 zincir çekip yuvaya döndüm, kapattım. Şimdi 3 tane sık iğne yapıyorum yuvama. 3. İkinci yuvama giriş yaptım. 1, 2, 3 sık iğnesi. 2 zincir çekip hemen yanındaki yuvaya girdim. Kapattım. Tekrar 2 zincir çekip yuvama döndüm. Kapattım. 1, 2, 3 sık iğnesi. Yandaki yuvama giriş yaptım. 1, 2, 3 sık iğnesi. 2 zincir çekip devamındaki yuvama giriş yapıyorum. 3 sık iğnesi. 2 zincir çektim. Bakın sabitledim. 2 zincir çekip yuvama döndüm. Girip kapattım. 3 tane sık iğnesi yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi üçünü de ekledikten sonra 3 de boş yapacağım. Ara noktamız hemen 3 sık iğnesi, 4 zincir. Girdim, kapattım. 1, 2, 3 sık iğnesi.
Yandakine giriş yaptım. 1, 2, 3 sık iğnesi. 4 adet zincir girip kapattım. 3 sık iğnesi. Yandakine giriş yaptım. 1, 2, 3 sık iğnesi. 4 zincir girip kapattım. 3 adet sık iğnesi. Yandakine giriş yaptım. 1, 2, 3 sık iğnesi yaptım. 2 zincir çektim. Bakın 3 tutturduk. 1, 2, 3 de boş yaptık. Şimdi son 3 yuvamız kaldı. Bakın 1, 2, 3. 3 sık iğnesi yapıp 2 zincir çektim. Şimdi diğer karşıdaki motifimi alıyorum. Buradan yine 1, 2, 3 sayıyorum. Bakın 1, 2, 3. Buradan dördüncüden girip tutturuyorum. Tekrar 2 zincirle dönüş yaptım. Yuvaya sabitledim. 3 sık iğnesi yaptım. Yandaki yuvaya girdim. 1, 2, 3 sık iğnesi. 2 zincir çekip karşısı yandakine geçtim, sabitledim. 2 zincir çekip yuvama döndüm, kapattım. 3 adet sık iğnesi yaptım. Son yuvama giriş yaptım. 1, 2, 3 sık iğnesi. 2 zincir, karşıya geçiş yaptım, kapattım. Son yuvamız burası. Tekrar 2 zincir çekip yuvaya döndüm, kapattım. 3 tane sık iğnemi yapıyorum. 3. Şimdi buraya ilk başladığım noktaya batıp ilmek aldım. Diğer ilmeğimden geçirdim. Bir de zincir çekip sabitledik. İşte bu kadar arkadaşlar. Eklemesi eğer kare şeklinde bir işlem yapacaksanız bu şekildeydi. Şöyle altına bir renkli bir şey koydum ki daha rahat görebilin diye arkadaşlar. Çok zarif oldu gerçekten de. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. İsterseniz oda takımı, vitrin takımı, her çeşit alanda kullanabileceğiniz bir motifler oldu. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Mesela bir oda takımı yapacaksanız boyutunu 4, 4, 4 yapın. 4, 8, 12, 16 dilimden yani. Dörderli yapın. Bir günde bitirirsiniz bir parçayı. Gerçekten çok kolay gördüğünüz gibi. Hem de hiç oyalanmıyor. Kalemle yapın mutlaka, dondurma çubuğu kullanmayın bu modelde. Kalem tam ideal bir ilmek genişliği veriyor gördüğünüz gibi.
Çok güzel oldu. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğendiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz canlar.